Evet, Onur Akay geldi. Onurcuğum merhaba.
Merhaba Bilal abiciğim, nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim, iyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum vallahi. Yayınları özlemişiz.
Ah canım öyle, öyle.
<chuckles>
Dün, dün doğum günündü. Dün doğum günü, tekrar tebrik ederim. Nice sağlıklı ve mutlu yıllara inşallah Onur Akay.
Çok teşekkür ediyorum Bilal abicim. Ee, inşallah hep beraber. Ee, sizden ben bir yaş küçük olduğum için on sekize girdim.
<laughs> Canım benim.
<chuckles>
Canım benim, eksik olma. Eksik olma. Değerli izleyenler, e, Onur Akay dostum, arkadaşım, ünlü sanatçı ve e, yazar, aynı zamanda akademisyen, bestekar, söz yazarı, hangi birini söyleyeyim? Onur Akay'ın dün e, doğum günüydü, yirmi sekiz Nisan ve yeni bir yaş aldı. E, gördüğünüz gibi kendisi e, son derece zinde, son derece formda her zaman ve e, Onurcuğum, başlamadan evvel bunu sorayım sana. E, neye borç, borçlusun? Sağlığını, e, huzurlu görünmeni, mutlu görünmeni neye borçlusun?
E, son yıllarda Bilal abicim İstanbul'un o karmaşasından daha uzak e, yaşadığıma belki olabilir. Kaz Dağları'nın meşhur oksijenine, e, Alplerden sonra dünyanın ikinci e, biliyorsunuz sırasında olan Türkiye'nin ciğerlerinin tam karşısındayım ben.
Çok güzel.
E, şimdi buradan terası açtığım zaman her sabah bütün Kaz Dağları geliyor. Oksijeni camı, odamın camını açınca. E, işte e, ve Akçay'ın suyu diyeyim.
Ne güzel.
Meşhurdur çok.
Akçay'ın suyu.
Evet. <chuckles> Burada su parası yoktur.
Evet.
Mezar da yoktur. Kimse ölmüyor Bilal abicim.
Ah canım, <laughs> canım.
<chuckles> Çünkü
Musluktan akan, affedersin, buyur devam et lütfen.
tabii, tabii dinliyorum sizi, musluktan akan dediniz.
Suyu içebiliyor musunuz?
Tabii tabii burada e, musluğumuzda hem şehir suyu geliyor hem de diğer tarafa çevirdiğimiz zaman kaynak suyu geliyor. E, bütün Akçay'da yerin altında çıkan su parası senelerce verilmedi. Mezar da onun için yapılmıyor, daha ileriye yapılıyor. E, burada çok güzel böyle Kaz Dağları'nın muhteşem suyu ve havası var.
Çok güzel. Ee, yayına yeni katılan izleyicilerimiz için tekrarlayayım. Dün sevgili Onur Akay'ın doğum günüydü, yirmi sekiz Nisan. Ee, o, tebrik ettim doğum gününü tekrar.
Çok teşekkür ediyorum.
Dün de konuşmuştuk. Rica ederim. Ve, e, kendisinin bu, e, genç kalmasını neye borçlu olduğunu sordum. E, İstanbul'dan yıllar önce ayrıldı. Buradaki evi duruyor Onur Akay'ın ama Akçay'da, Kaz Dağları'nın eteğinde yaşıyor. E, doğayla baş başa olmasına, e, bağlıyor, e, gençliğini ve mutluluğunu, huzurlu olmasını. Ne güzel, ne güzel Onurcuğum. Aynı zamanda müzikle iç içe bir hayatında faydası bu, değil mi?
Tabii müziğin çok fazla hem de e, musiki e, dinleyen ve uğraşan kesinlikle genç kalır. E, İstanbul'un Beşiktaş'tan Ortaköy'e iki üç saatte gidiyoruz. Yani o kadar trafik yoğun ki insan o stres zaten insanı yıpratıyor. E, burada öyle bile stres olmayınca hem musiki hem stresten daha uzak. İşim olunca gidiyorum, geliyorum. Öyle o şekilde Bilal abicim. O- Ona borçlu olduğumu düşünüyorum.
Ne güzel.
Bir de annem çok e, özel yemekler yapar. Her şeyin böyle sağlıklı olması üzerinde e, çok okuyor ve o konuyla çok çok yakından ilgilidir. E, onun da çok büyük etkisi var.
Ne güzel. Ee, anneye çok selamlar. Bu arada doğum gününü kutluyorlar takipçiler. Hepsi ayrı ayrı yazıyorlar. Ee, doğum günü tebrik ediyorlar.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, çok çok mutlu oldum.
Evet.
Ee, Instagram'dan da öyle birçok mesajlar gelmiş Bilal abicim, senden başta. Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz beni.
Rica ederim.
Ee, inşallah hep beraber çok güzel yıllarımız olsun.
Rica ederim. İnşallah, inşallah. Ee, sevgili Onur Akay, e, şeyi konuşmuştuk seninle geçen hafta, yine çok ilginç konular konuştuk. Ee, onlardan biri, onlardan biri de bu Suphiye Orancı'nın ünlülerden dünyaya getirdiği babası belli olmayan çocuklardı.
Evet.
İşte ikiz kızlarının Metin Akpınar'dan belli, e, dünyaya geldiği ortaya çıkmıştı. E, rahmetli Ferdi Özbeğen'in bir kızın babası olduğunu sen açıklamıştın, ortaya çıkarmıştın. Yine sen benim yayınımda, e, dördüncü bir kızın babasının da ünlü sanat müziği sanatçısı Ahmet Özhan olduğunu açıklamıştın. E, çok ses getirdi bu açıklamaların. Bu konuda yeni gelişmeler var mı?
Ee, şimdi Bilal abicim, hiç dikkat ettiniz mi? İlk sizin yanın- yayınınızda söyledim. Daha basında bile bu olay çıkmadı. Çınar Otel olayını.
Evet, Yeşilköy'deki Çınar Otel.
Ve
Evet.
ondan sonra Çınar Otel'le ilgili bazı detaylara üzerine gitti basın.
Yeşil.
Ee, herhalde ki Çınar Otel'le ilgili çok e, ilginç şeyler de çıkmaya başladı. E, zaten Ferdi Özbeğen Çınar Otel'de yıllarca sahne alıyormuş ve Çınar Otel'in sahibinin de kızıyla nişanlanmış ama tam evliliğe giderken ayrılmışlar. E, Uğur Dündar da orada çalışıyormuş. Hem can kurtaranlık yapmış hem diskoyu işletmiş. E, ve aynı zamanda bu Çınar Otel'de Suphiye Orancı çok fazla gidermiş. Hem e, akrabalarıyla, arkadaşlarıyla, ünlü isimlerle, bu film yapımcıları olsun, işte görüştüğü ünlü isimler olsun. Yani her şeyin çoğu Çınar Otel'de yaşanmış. E, ve, ve bu konuyla ilgili çok çok böyle e, ilginç ilginç konular anlatıyorlar.
Evet.
Anlatanları böyle ben birleştirdiğimde hepsi, her şey Çınar Otel'e gidiyor. E, herkes orada demek ki denize giriyordu, orada eğleniyordu diskoda.
Evet.
Sanıyorum ki o yıllarda bayağı moda bir yerdi herhalde genç nesil için.
Tabii tabii. E, o, o yıllarda İstanbul'un o tarafında, yani Topkapı'dan dışarıdaki tek lüks oteldi diyebilirim. Tek lüks oteldi. Şöyle bir düşündüğüm zaman evet, başka yoktu. Çınar Otel. Yani İstanbul'da dört tane otel vardı zaten. Hilton Oteli vardı. E, biliyorsun en meşhur, en eski. ellili yıllarda yapılmıştı. Tarabya Oteli vardı Boğaz'da. Başka e, e, The Marmara Oteli vardı Taksim'de.
Evet.
Sheraton Oteli vardı dört, e, Harbiye'de beş, Çınar Oteli. Yani bu beş otel İstanbul'da beş yıldızlı otel deyince Çınar Oteli çok popülerdi. Çok popüler.
Evet, evet. Ee, işte e, Bilal abicim, o günleri bilenlerden biri de yine o otelde duyduğu bir başka bir şeyi söyledi. Ee, bir ünlü ismi, isim yine böyle e, çocuğu e, çocuğu dünyaya geliyor bir ünlü isimden bir kadının. Ee, sanıyorum ki onun annesi de yine bu işlerle ilgili. Yani sinema, müzik tarzında böyle ünlü olmak isteyen biri. Fakat babası yine dönemin ünlü isimlerinden bir oğlan çocuğu dünyaya geliyor. O çocuk da e, adını Bülent koyuyorlar. E, o da yuvada. Yani yuvada Bülent koymuşlar. Bir kız daha e, bana ulaştı hatta. E, bunlar Suphiye Hanım'ın çocuğu değil de yine bir ünlü ismin çocuğu. Bu konuyla ilgili de araştırma yapıyorum. Eğer ki çok iyi şekilde ulaşırsam ilk defa Bilal Özcan T V'den açıklayacağım onları da.
Yani e, çok ilginç. O dönemde kadınlar da böyle birazcık ünlü isimlerden e, çocuk yapma istekleri de varmış. Hala da var da yani e, oluyormuş, oluyor. Yine de yaşıyoruz. Şimdi biraz sonra konuşacağımız bir da, konu daha var. Mesela bin dokuz yüz doksan dört doğumlu bir kadını konuşacağız. Yani e, Emre Aşık olayında biraz sonra. E,
Evet, biraz sonra biraz sonra ünlü futbolcu Emre Aşık'la ilgili bir iddiada e, bulunacak e, Onur Akay. Onur, sevgili Onur, bu demin söylediğin e, Suphiye Orancı'dan bağımsız e, bir olay dedin. E, o da mı Çınar Otel kaynaklı?
evet.
O da mı Çınar Otel kaynaklı?
O da Çınar Otel kaynaklı. Yani orada o kadının hamileliği görülüyor, biliniyor. Daha sonra yurda veriliyor.
Bu kadın bu kadın ünlü bir kadın mı? Sıradan bir kadın mı? Koca, e, onunla beraber olan ünlü, öyle mi? Bir daha söyle.
Beraber olan dönemin ünlü isimlerinden. Kadın da o dönem ünlü olmaya çalışmış sanıyorum ki.
Oyuncu mu? Şark Beraber olan e, şarkıcı mı? Ünlü isim, oyuncu mu?
Ünlü isim oyuncu yine.
Ya, oyuncu.
Oyuncu, e, babası yani kabul etmeyen, e, işte annesi de yurda vermek zorunda kalıyor. Başka türlü şeyler de olabilir.
Bülent.
Evet, çocuğun ismi Bülent.
Bülent.
Yuvada da konulmuş olabilir o isim. E, bana söyleyen bir kız daha var. E, o da kendini e, Suphiye Orancı'nın kızı olduğunu iddia ediyor bana ama kesin değil tabii ki.
E, pardon, dondu. E, şimdi geliyor sesin. E, son cümleni tekrar eder misin lütfen?
Bir kız daha var yine yurtta büyümüş. O da Suphiye Orancı'nın kızı olduğunu iddia ediyor ama bunlar tabii daha araştırılması gereken konular. Onun için isim vermedim Bilal abicim. Şimdi e, bu konunun üzerinde çalışıyorum. Fakat bu konuştuğumuz konularda e, bu söylediğimiz isimler, e, Ahmet Özhan olsun, işte diğer isimler olsun, böyle biraz telaşlılar nedense.
Evet.
E, ve de bazı ünlü isimler de bana ulaştı. Suphiye Orancı ile ilgili e, mesela kendi adının geçip geçmediğini soranlar oldu. Çok şaşırdım. E, adı geçenler ise hep böyle e, bilemiyorlar, tanıyorlar. E, fakat yaşandı mı yaşanmadı mı bilemeyen bile var yani. Herhalde dondu. Evet, ilişki olup olmadığını hatırlayamıyor. Ee, yani e, şüpheleniyorlar, hani bu bunları Suphiye Orancı mı açıklıyor diye bana soranlar var. Ee, acaba hani Suphiye Orancı hatırlıyordur mutlaka da biz mi unuttuk diye.
Tabii bir de bir, e, hem o var Bilal abicim, işte alkol, bir de her gece e, programdan sonra böyle şeyler e, işte İ- İzmir'de de çok yaşanmış. O diğer otel, söylediğim otelde fuar zamanında e, Efes, Efes Oteli. Yani e, hatırlayamayabilirler. E, çünkü e, her gece fasıl, her gece muhabbet. <laughs>
Da alemi de o ortamları da seven bir kişiyse kimin cebinde yaşanır.
Tabii.
Dolayısıyla evet, Onur Akay, e, evet.
Bir de Bilal abicim bu konuyla ilgili değil ama bu konuyla ilgili değil ama bir başka oyuncu da bana mesela şey demişti. E, hayatıma giren ünlüleri hatırlıyorum da ünsüzleri hatırlayamıyorum <laughs> demişti. Evet.
Güzel, güzel. Ee, arkadaşlar Afram konuşacağız. Lütfen yazmayın yorumlar.
Tabii.
Afram Afram diye üst üste yazmayın, konuşacağız. Sırayla konuşuyoruz.
Tabii onu da konuşacağız.
Ee, evet, konuşacağız.
Onunla ilgili de e, bazı şeyler var.
Evet.
İşte yani onu da araştırıyorum Bilal abicim.
Evet.
Diğerlerinde henüz bir gelişme yok ama e, tabii ki kızlara bağlı. Kızlar, Duygu Nebioğlu'yla da görüşüyorum zaman zaman. E, onların açacağı babalık davalarına bağlı.
Evet.
Açacaklar sanıyorum. Başka türlü konular da var. Yani Duygu Nebioğlu'da çok büyük bombalar var. E, yakında ikinci e, bölüm başlayacak. Yani e, bayağı ilginç şeyler geliyor.
Evet. Evet. Ee, senin yazdığın kişilerle ilgili e, bu baba olma ihtimali e, sa- sana gelen bilgilere göre e, baba olan kişilerle ilgili, yani o kişiler seni arayıp da hayır ben öyle bir şey yapmadım, ben değilim demedi e, anladığım kadarıyla, ama muallakta, onlar için de muallakta değil mi?
Demedi.
E, Ferdi Özbeğen'in e, mirasçılarından falan arayan oldu mu seni?
Evet. Zaten
E,
Onu arayan olmadı on, o taraftan.
olmadı. Evet.
E, kendisi Allah rahmet eylesin zaten yaşamıyor.
Allah rahmet
Artık kızlara bağlı tabii. Kızlar e, babalık davası açarsa e, onun, ona göre e, mahkemenin isteyeceği şeyler olacaktır. E, tabii e, işte yani bu Çınar Otel her şeyi ortaya çıkardı.
Doğru.
Daha sonra basında da çıktı Çınar Otel. Sizinle programdan yaptıktan sonra hatta orada e, Uğur Dündar'ın bir açıklaması var Çınar Otel'le ilgili.
Çıktı.
on dört Mart tarihindeki köşe yazısında yazmış. Gençliğinde Çınar Otel'de can kurtaran olduğunu söylemiş. Şöyle demiş, harçlığımı çıkarmak için işe girdim. Nedense kurtardıklarımın hepsi kadındı demiş. <laughs>
<laughs> Ya Uğur Dündar.
Tabii.
Uğur Dündar çok yakışıklı.
Bin, evet.
Hala çok yakışıklı. Maşallah seksenli yaşlarda hala kendine çok iyi bakıyor. Uğur Dündar'ın sırrı, e, söyleyeyim buradan, açıklayayım. Her sabah yüzer. Her sabah bir saat, bir buçuk saat havuzda kışın, yazın denizde yüzer. Yıllardır bundan vazgeçmedi. E, kendisi ben Evet.
Ya ne kadar güzel. Ne güzel.
Evet, lütfen devam et.
Müzeyyen Senar'la Selin Tuna da kışın bile yüzerlerdi.
Değil mi?
Kış soğuğunda bile.
Kışın yüzerler.
Evet.
Doğru. Doğru.
Evet, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda da diskoteği işletmiş.
Peki.
Yani tabii Uğur Dündar e, çok usta bir gazeteci.
Evet.
Söylediğim gibi e, o, yani daha önce de konuşmuştuk. Sanmıyorum hani Uğur Dündar böyle bir şeyi yalan söylesin. Kabul ederdi gibi geliyor bana. D N A testi sanki yine aynı e, negatif çıkacak gibi geliyor bana. Ama hepsinde bir telaş var nedense. <laughs> Böyle bir telaşlılar. Suphiye Orancı hepsini telaşlandırdı. O zaman e, o zaman böyle ünlü olmaya çabalamış ama işte kırk sene sonra ünlü oldu. <laughs>
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Peki. E, arkadaşlar, e, şimdi bu videoyu yükleyip geri geleceğim. Bu arada abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. E, Onur Akay bizlerle beraber. Onur Akay'ın anlatacakları, Onur Akay'la konuşacaklarımız daha var ve Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'i de konuşacağız. Çok ünlü bir futbolcuyu konuşacağız. Geliyorum ben. E, abone olmayanlar abone olsun ve beğen yapmayı da unutmayın lütfen. Onurcuğum geliyorum.
Tabii bekliyorum ben de sevgiler.
Sevgiler.